Gençlik Haftası sportif yarışmalarda ödüller verildi. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın yüz beşinci yılı kutlama etkinlikleri kapsamında İskenderun'da liseler arası düzenlenen spor müsabakalarında dereceye girenlere ödülleri verildi. İlçe Spor Salonu'nda düzenlenen ödül törenine İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek, Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, İlçe Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Ferit Ali Gündel, öğretmenler, öğrenciler ve aileleri katıldı. Şemsettin Mursaloğlu Anadolu Lisesi ile Akdeniz Mesleki Teknik Anadolu Lisesi arasında oynanan voleybol final maçının ardından ödül törenine geçildi. İlçe genelinde futbol, basketbol, voleybol, bocce, petank, kort tenisi, masa tenisi ve geleneksel Türk okçuluk branşlarında turnuvalarda dereceye girenlere protokol üyeleri tarafından ödülleri verildi.
Karışıklık oluyor.
Öyle mi?
Alan arkaya geçsin.
Gel, gel. Alan gelsin. Hayırlı olsun. Yavaş.
on dokuz Mayıs.